Bay bay. Merhaba. Bay bay. Merhaba. Yap merhaba. Merhaba yap. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yap. Şöyle bir rahat oturayım, oturamadım ya. Heh. Gel kucum. Gel kucum. Bakalım hadi. Mavi mavi. Bugün çok uyumlu giyinmişiz aşkım. Bugün çok uyumlu giyinmişiz. Sen de gel annem yanımıza. Gel.
Ben mavi değilim ama.
Olsun. Olsun. Biz böyle. Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün birazcık şöyle sizlerle sohbet etmek istiyorum ama Sezgin de durmayacak sanırım. Çünkü bu ikinci denememiz video çekmek için. Ya tripodun ayağını vuruyor ayağıyla. Annem sen bunu al git en iyisi yatak odasına da.
Tamam.
Gidin yatak odasına azıcık bir 10 dakikacık. 10 dakikacık.
Ha, hadi hadi diyorum şaşkın.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bye bye.
Şaşkın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye aşkıma. Anne de kendine bir kahve yapsın. Hadi bakalım. Evet. Kahvemi yaptım. Geldim. Çocuklar hemen yatak odasında. Birazcık size geçen haftadan bahsetmek istiyorum. Geçen hafta son vlogumdan sonra yani ertesi günü zaten günümü vlogluyordum. Şu makineyi durdurup geleyim hemen. Makine çok ses yapıyordu. Zaten az konuşmaya çalışacağım. Günümü vlogluyordum ama sonra saat öğleden sonra 5-5.30'tu sanırım. Kötü bir haber aldık. İşte kuzenimin kızı, 5 yaşında kızı balkondan düşüp ağır yaralandı ve yoğun bakıma alındı. O gün zaten hani çok çok kötü geçti benim için. Ben çok etkilendim. Bilmiyorum, herhalde böyle bir de daha da böyle duygusal bir dönemde miydim, neydim? Ben gerçekten çok etkilendim. O gün gittik zaten hemen, bize yakınlar, Bursa'da oturuyorlar. Gittik. Yani ne denilebilir ki? Şifa dilemekten başka hiçbir şey denilemez. Neyse, bu konuda fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü Meryem iyiye gidiyor. Allah'a şükürler olsun. İyileşiyor. Her şey yolunda, hamdolsun.
Kahvemden yudumlayayım. Ondan sonra zaten o günün ertesi günü de Sezgin'in EEG'si çekilecekti. Aslında kısaca EEG diyorum işte. EEG'de nedir işte? Çocuğun böyle kremler aracılığıyla kafasına şöyle her bir ayrı bir noktaları var. Oralara böyle kablolar bağlanarak çocuğun işte beyninden bazı şeyler, yani böyle çizgiler çıkıyor EEG, ama tam açıklamasını bilmiyorum açıkçası. Ona bakıldı. Randevusu vardı. 6 ayda bir rutin olarak gidiyoruz nöroloji doktoruna ve işte kafasından EEG'si çekiliyor. Onun öncesinde kan tahlili yaptırmıştık biliyorsunuz. Kan tahlillerini alıp gidiyoruz. Onun ertesi sabahı biz sabah 5'te kalktık. Çünkü her doktor kontrolüne gitmeden önce sabah çok erkenden kaldırıyorum Sezgin'i. Çünkü EEG sırasında uyku halinde olması lazım. Uyuması lazım. Doktorumuzun yanına girdik. Kan tahlilleri güzel çıktı. Her şey yolunda, Allah'a şükürler olsun. İşte ilacını, epilepsi ilacını, şurubunu her zaman düzenli saatinde verdiğiniz çok belli çıkan değerlerden dedi doktor. Ondan sonra yani güzel çıktı her şeyi. EEG'si de çok güzel çıktı. Bu EEG daha önce bir dönem Sezgin nöbet geçirdi. O günleri hatırlamak istemiyorum ama üzücüydü, çok üzücüydü benim için. Böyle nasıl desem, böyle anlık çocuk böyle gidip geliyordu. Daha önce hiç başıma gelmemiş, nöbet geçiren bir çocuk görmedim. Duydum, biliyorum ama her nöbetin de farklı farklı, her çocukta nöbet farklı oluyor. O yüzden Sezgin öyle bir nöbet geçiriyordu. Biz tabii ki anormal bir durum olduğu için hani böyle çocuk nasıl desem böyle gözleri kayıyor. Anlık 2 saniyelik düşüyor. Olduğu yerde ya kafasını çarptı. Bir iki kere öyle oldu çünkü ben bilmiyorum ne oluyor çocuğa. Öyle iki kere düştü kafasını halının üstüne oturur vaziyette. Bir anda sanki böyle çocuk nasıl desem size böyle kapanıyor, gidiyor her şey. 2 saniyelik bir durum. Çok kısa sürüyor ama sonra geri geliyor. Sonra tutunarak yürüyen çocuk yürümemeye başladı. Hemen tabii ki bir gün içinde oluyor bunlar. Ben hemen doktoruyla işte iletişime geçiyorum. Zaten hemen ulaşabiliyoruz doktorunu aradığımız zaman. İletişime geçiyorum. Böyle böyle bir durum var. Nedir bu? Daha önce hiç olmazdı vesaire. Doktoru bizden hemen bu bir yıl önce oluyor. Doktor hemen bizden video istedi çocuğun durumuyla alakalı. Eğer dedi hemen getirebilirseniz getirin dedi. Biz ertesi güne hemen Sezgin'i götürdük ve yine aynı şekilde sabah erkenden, çok erkenden uyandırdım. Uykulu bir şekilde EEG'si falan çekildi. EEG'si çok bozuk çıktı, çok kötü çıktı. Bunun sonucunda da işte epilepsi teşhisi konuldu ve ilaç kullanımına başlandı. Bu ilaç kullanımı en az 2 yıl kullanacaksınız dediler.
Epilepsi tam olarak bilmiyorum. O dönem nedir detaylı olarak bilmiyorum. Hani bir nevi sara hastalığı da diyorlar. Ama işte biz hani böyle hep Sezgin şükürler olsun hani iyileşiyor. Nasıl desem böyle iyi ilerleyen bir çocuk. Hem gelişim boyu posu açısından hem de bilişsel gelişim, yani zeka olarak da ilerleyen bir çocuk <clears throat> hastalığına göre. Ondan sonra biz tabii ki ilaç kullanımına başladık. İşte o gün bugündür bir yıldır ilaç kullanıyoruz. Ve işte son gittiğimiz geçen hafta değil, ondan önceki haftaydı sanırım. Unuttum, hatırlamıyorum. İşte en sonki gittiğimiz muayenede de EEG'si güzel çıktı. Allah'a şükürler olsun. Her şey yolunda. Görümcemlere gittik. Ondan sonra abimlere gittik. Orada bir akşam kaldık. Oradan ertesi sabah dönüşte de evimize geldik. Yani kısacası muayenesi öyle geçti. Bir yudum alayım. Bugün günlerden cumartesi. Bu salı günü gittiğimizde fizik tedavisine öğretmenine şöyle bir teklifte bulundum. Hafta sonu bize gelir misiniz oturmaya? O da geliriz dedi. Bir sorun olmaz dedi öğretmeni de. Eşinizle buyurun gelin dedim hafta sonu oturmaya. Çünkü evin içinde gördüğü kişileri Sezgin daha da güzel alışıyor böyle. Nasıl desem, herhalde evi onun böyle nasıl desem, nasıl anlatsam. En güvenilir yer evi. İşte aile, herkes evinde. Yani eve gelen yabancı bir misafir olduğu zaman bile 1-2 saat geçmesi yeterli Sezgin'in ona alışabilmesi için. O yüzden ben de öğretmenini eve davet ettim ve böyle bir yol deneyelim öğretmenim dedim. Hani sizce nasıl olur? Güzel dedi, olabilir dedi. Biz de gelebiliriz dedi. İşte bakalım birazdan arayacağım. Yarın gelecekler, pazar günü. Arayacağım birazdan. Hani öğretmenim, çünkü salı günü konuşmuştuk. Hani tam ne oldu kesinleştirmek için işte arayacağım. Yarın öğretmeni gelecek eve. İnşallah alışır Sezgin de. Çünkü öğretmeni söylüyor yani 2 yıl alan daha önceki öğretmenin, bu normal bir durum değil. Şimdiye kadar çocuğun öğretmenine alışması gerekiyordu. Evet, anneye çok bağımlı bir çocuk. Anneyi hep yanında isteyen bir çocuk ama yine de tabii alışması gerekiyordu dedi. Kısaca bakalım bu yolu da deneyeceğiz. Sezgin öğretmeniyle evde vakit geçirecek. Bakalım inşallah alışacak. Zaten yarın da vloglamaya çalışacağım.
Bakalım böyle bizden haberler böyle. Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Her şey yolunda hamdolsun. İşte hayat yani bizi merak edenler oluyor, yazanlar oluyor. Sezgin'i merak edenler oluyor. Böyle yani Sezgin'in son muayenesinden sonra aldığımız o güzel haberler, yani her şey yolunda gidiyor. İşte tahlilleri güzel, her şey, neyse bunları anlattım zaten. Ama o keyfimizi yerine getirdi. Meryem'in iyileşmesi çok çok, o da yine keyfimizi yerine getirdi. Hamdolsun her şey yolunda. Şimdi ben çok uzun mu konuştum? Evet, biraz fazla konuştum <laughs> herhalde. İşte böyle bizden haberler böyle. Yeni bir şey deniyorum. 2 gündür yeni bir şey deniyorum. Ve sonuçları çok güzel oldu gerçekten de. Şöyle saçlarımı göstereyim. Hiç maşa kullanmadan saçlarımı bu hale getirdim. Aslında sabah çok daha güzeldi de saçlarım çok fazla düz yapıya sahip olduğu için böyle düştüler. Bir de ağır uzun saçlarım. Bununla ilgili düğünümde de anım vardır. <laughs> İleride belki onu da anlatırım. Ama bunu göstereceğim nasıl yaptığımı. Dün yine böyle akşamdan sararak ama çok kolay bir sarma yöntemi var. Ben de Instagram'dan öğrendim. Çok kolay, hiçbir zorluğu yok. Hani ayrı ayrı sarmıyorsunuz, bir şey değil. Yani müthiş kolay. Bunu daha önce niye keşfetmemişim, görmemişim bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Çünkü benim saçlarım hem kalın hem uzun. Çok fazla zamanımı alıyordu maşa yapmak. O yüzden çok üşeniyordum yani. Ondan sonra buna ayrı bir video olarak saçlarımı nasıl böyle hani ısı kullanmadan nasıl böyle güzel, bunu size videosunu çekeceğim. Dün Instagram'da post olarak paylaştım. <laughs> Orada post olarak paylaştım. YouTube'da videosunu çekmemi ister misiniz diye Instagram adresimi şuraya bir yerlere yazarım. Ve çoğunluk tabii ki evet olarak çıkmış. Çekeceğim, paylaşacağım. Çok kolay, gerçekten inanılmaz. İki ayrı şekilde denedim bu arada. Dün gece değil, ondan önceki gece farklı bir şekilde sardım. Bu gece de farklı bir şekilde sardım. İkisini de çok beğendim. Neyse, ben daha fazla uzatmayayım ve Sezgin'i buraya alayım. Sesleri hiç gelmiyor aslında. Sanırım seviyor böyle buralarda falan sıkılınca oraya gidiyorlar yatak odasına. Dolabın içine giriyorlar abisiyle beraber. Yatağın üstünde uzanıp bazen tablet, telefon izliyorlar ama genelde başka odaya gittiği zaman böyle istemiyor hiçbir şeyle falan uğraşmak. Telefon, tablet izlemek, sadece o kurcalamak istiyor dolapları falan. Günümüz nasıl geçecek hep beraber görelim. Ben de bu arada kahvemi bitireyim.
Kek yiyoruz ablaları. Keki çok seviyoruz. Değil mi paşam? Anam, anam döküldü. Döküldü. Dur. Biz akşama ettik. Şu anda telefonu sevgili eşim tutuyor. <laughs> Akşam yemeğini yedik biz. Kahvaltı yaptık. Böyle patatesli, peynirli bir omlet yaptım. Sezgin'in de karnını doyurdum. Ondan sonra annemle babam buradaydılar. Şimdi gittiler. Selim de aşağıya onlarla beraber indi. Ben o arada ekler tatlılarımı yaptım. Yarın öğretmenimiz gelecek. O yüzden tatlı yaptım ekler. Onun hamurları şu anda pişiyor. Babası bir öğrenemedin gitti ya. Ay babası ya. Oğlum yarabbim. Bir tanem yok. Bir tanem yok. Ben sana kurban olurum. Uy, ben sana kurban olurum. Tamam annem. Muz yedin. Bunu da yedin. Tabii tatlı olur mu öyle ikide bir annem? Yeter. Sonra çok susarsın gece. Evet aşkım. Hadi bak saat kaç oluyor? Ben Sezgin'i Ha?
Devam edelim.
Ben Sezgin'i uyutacağım. Ondan sonra da tatlıları yapacağım. O zaman yine çekeceğim size. Valla bugün aslında konuşma yaptıktan sonra sabah pek bir şey çekemedim. Çünkü bir aşağıya indik. Sonra işte kahvaltı hazırladım falan. Sonra eklerin malzemesini hazırladım. Dediğim gibi annemle babam buradaydı. Çok da gürültü olduğu için hani pek de çekemedim yani. Neyse o zaman tatları yaparken görüşürüz. Seni uyutacağım aşkım. Allah'ım kendini görünce bu nedir bu bay bay aşkı aşkım? Nedir babası?
Bay bay oğlum, bay bay.
Evet, evet. Seni uyutacağım bebeğim.
Bay bay babacığım. Allah rahatlık versin hadi. Hadi bay bay. Allah rahatlık versin oğlum.
Ben de şunların başını bekliyorum. Her an el atabilir ve bozabilir. Bir tepsi pişiyor. Şurada azıcık çıktı yine. Bunların başını bekliyorum ben de. Aşkım. <laughs> Her akşam yatmadan önce babasıyla abisine mutlaka bay bay yapar. Öyle uyumaya gider. Son yarım saat 40 dakikamız kaldı. Uykuya götüreceğim seni. Böyle 9.30, 9.40 geçe falan götürürüm şu an.
Buçukta götürüyor.
Buçukta mı göz? Çünkü az önce keki yedirirken böyle gözleri gidiyordu böyle, uykusu var.
Uykusu var. Uykusu var, uykusu var.
Evet evet. Bir de abisiyle çok oynadılar abisiyle.
Erken kalkıyor abi. Erken yatıyor, erken kalkıyor.
Aşkım.
Bay bay oğlum, bay bay yavrum, bay bay.
Canımın içi.
Bay bay tosunum.
Canımın içi.
Bay bay.
<laughs> Seni çok sevenler var anneciğim. Seni soruyorlar. Evet, seni seviyorlar bebeğim. Evet aşkım. Canımın içi benim. Evet benim bebeğim benim canımın içi. Hadi bakalım.
Mama.
Mama.
Ma.
Ma.
Mama.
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 Mama. Mama yedi. Sen karnını doyurdun bebeğim. Anne desene Sezgin'im. Anne desene. Ne oldu? Biberonu? Dur, durulayalım. Durulayalım bebeğim. Heh. Heh. Ne var orada? Ne var orada aşkım? Ne var orada? Dur, durulayalım dur. Anne durulasın. Dur, dur, elini sokma. Sen elini sokma buraya. Sen elini sokma anneciğim. Sen elini sokma paşam. Dur. Dur, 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 dur. Elini sokma dur. Dur gel, gel, gel. Geç, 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 geç. Şimdi seni komoşta dolduracak anne. Anne seni komoşta dolduracak. <laughs> Azıcık komoşta koyayım mı sana?
Azıcık kamusta. Kamusta oğluma. Kamusta. Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Al bakalım. Al bakalım. Hadi dans et, dans et, dans et. Dans et. Bak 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 bak. Bakın bakın nasıl popo sallıyor benim oğlum. Sezgin'im hele bir dans et, dans et anne. Hele bir popo salla aşkım. Sezgin. Hele bir git annem şuraya popo salla bir görsünler. Nasıl dans ediyorsun görsünler. Sezgin'im.
Popo sallasana oğlum. Hadi bir popo salla. Hop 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 hop.
Bak bak bak.
Aferin benim oğlum.
Salla aşkım popoyu salla. Salla bebeğim. Salla.
Aferin benim oğlum.
Sallasın bir. Hop.
Hop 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 hop.
Ya ben seni yaradana kurban olurum ya.
Maşallah subhanallah maşallah.
Şu anda mutfak bana bakıyor. <laughs> Ben mutfağa bakıyorum. Saat gece oldu 1:30 ve ben ekler yapımını daha yeni bitirdim. Bu kadar geç kalmamın sebebi Sezgin uyumadı bir türlü. Saat gece 11'de uyuttum onu. Aslında ben şöyle anladım. Burada bir şeylerle uğraştığımı gördüğü için uyumak istemedi. Biraz babası idare etti ama sonradan götürdü onu yatırdı. Hatta biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. Mutfak şu anda berbat durumda. <laughs> O kadar yani böyle şanssızlıklar yaşadım. Böyle kendimde hatalar yaptım. Çikolatayı, sütlü çikolatayı erittim. Benmari usulü işte kaynayan suyun üzerinde, cam tasın üzerinde. Mutfağı göstermek istemiyorum ama göstereceğim. Ondan sonra bir türlü böyle istediğim sıvı, yani böyle akışkan bir sıvıya ulaşmadı. Ondan sonra içine birazcık süt ekledim. Daha sonra böyle tek tek batırıp eklerleri çıkartmak çok zor oldu. Bazıları tamamen içine düştü falan. Yani bugün böyle sakarlığım üzerimdeydi. Yani hiç güzel yapamadım. Daha sonra <laughs> çikolata sosu tekrardan ısıtayım, süt katayım derken fazla süt katmışım. Çok sıvı oldu. Ondan sonra derin dondurucuya koydum. Birazcık soğutayım belki koyulaşır diye. Yine de olmadı. Ama birkaç tane böyle misafirin önüne koymalık güzel çıktı. Şimdi göstereceğim. Diğerleri de işte çok süt koyduğum için çok açık olmuş. Böyle görüntü hiç güzel değil ama göstereceğim şimdi size. <laughs> Neyse göstereyim, öyle konuşayım. <laughs> Yani gece gece başıma bir sürü iş açıldı. Ama ekler zaten ben çok yapıyorum. Hem eşim Selim, yani kendimiz çok seviyoruz. Hem de geçenlerde yeğenim istemişti, abimin oğlu. O içimde kalmıştı. Yapmışken de zahmetli bir şey. Yapmışken de çok yapıyorum. Hani çok sık sık yapamıyorum. Neyse şimdi göstereyim size. Kendiniz görün. Görüntü biraz çirkin ama sonradan üzerlerine böyle beyaz çikolata gezdirdim.
Evet. Bunlar bu işte çikolataları fazla süt koyup yaptıklarım. Üzerlerine sonradan böyle süt beyaz çikolata gezdirdim. Şunlar da kurtarabildiklerim. Yani şunlar direkt işte o çikolatanın üzerine batırıp, içine batırıp üzerine beyaz çikolata gezdirdiklerim. Bunlar misafire verilir. Ama şunlar bizler yeriz, yani kendimiz yeriz. Şunlar da misafirlerimize. İşte böyle oldular. <laughs> Mutfağımı hemen göstereyim. Mutfağım çok dağınık iş yapıyorum ben. O yüzden şu mutfağımı temizlemem lazım ki zaten böyle bırakamam. Kuruyunca çok çok zor gider. Hem de sabah kalktığımda temiz mutfakla karşılaşayım. Şimdi neyse bana kolay gelsin. Mutfağı temizledim, bitirdim. Şimdi artık videomun editini yaparım. Saat gece 2 oldu. Bu arada pastanın kremasını metrodan aldığım bu Doktor Oetker'in bu hazır pasta kremasıyla yaptım. Yani toz halinde soğuk sütle çırparak yapıyorsunuz. Gerçekten çok başarılı. Bugün çok telaşlı geçti böyle. Nasıl desem, işlerimi yetiştirmek için hemen hızlı hızlı yaptım. O yüzden kremanın yapımını size çekemedim. Pastaların içine, işte pasta keklerin içine de kullanılabilecek bir krema. O yüzden bir dahaki yapımda artık gösteririm <laughs> nasıl oluyor ama kıvamı falan çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Yani hiç öyle evde uğraşmaya değmezmiş. Un, yumurta, şeker vesaire. Neyse. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yarınki vlogumda görüşmek üzere. Hoşçakalın.